Selamlar herkese. 27 Şubat 2025'teyiz. Konumuz ise Nurettin Yıldız Hoca'nın Şam'a gittiğinde Muaviye'nin kabrini ziyaret etmesi üzerine Muaviye hakkında birkaç kelam etmek. Muaviye bin Ebu Sufyan Ebu Sufyan ailesi 630 yılındaki Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olmuş bir aile. Yalnız öncesinde İslam'a karşı duruş değil, İslam'a karşı düşmanlık eden bir aile olduğunu hatırlatmakta da fayda var. Elbette ki kalplerdeki imanı sadece Rabbimiz bilir ama Mekke'nin fethinden sonra Müslüman oluyor olmaları da biraz aslında güce veya otoriteye meyil olduğunun en açık delillerinden bir tanesi. En önemli özelliği ise İslam'da hilafeti bitirerek tamamen saltanat dönemini başlatması ve kendisini halife olduktan sonra da bir saray yaptırmasıdır. Yani saray sevdası bu dönemde olan bir husus değil. Ta ilk dönemde yani ilk kez saray yaptırıldığında da sarayı seven alimlerimiz vardır. Hz. Osman'ın katillerinin yakalanıp ceza almamasını bahane göstererek yani böyle saçma bir bahane ile Hz. Ali'ye karşı bir isyan başlatarak 657 yılında Sıffin Savaşı'yla on binlerce Müslümanın kanının dökülmesine de vesile olmuştur. Savaşı kaybedeceğini anlayınca da mızraklarının ucuna Kur'an-ı Kerim'den sayfalar yırtıp kopartarak güya hakem olayına gitmiş. Tabi orada da yine kurnazlığını sergilemiştir. Aslında bu hakem olayı ile beraber İslam dünyasındaki ilk derin sorunlarda yaşanmaya başlanmış ve Şii-Sünni ayrımları bu dönemde ortaya çıkmıştır. Tabi sadece Şii ve Sünni ayrımları değil, hariciler de bu dönemde ortaya çıkarlar ve aslında bu dönem tam da bir fitnenin derinleştiği ve ortaya çıktığı dönem olarak da adlandırılabilir. Hakem olayı ile beraber yani bu katakulla ile beraber hilafeti daha doğrusu hilafeti aldıktan sonra saltanatlaşan İslam yönetiminde Cuma günlerinde Hz. Ali'ye lanetler ve küfürler okunur. Daha sonrasında iktidara gelecek olan Ömer bin Abdülaziz ki kendisi ikinci Ömer olarak adlandırılır. Hz. Ali'ye edilen küfürleri tamamen ortadan kaldırarak işte bugün okunan Nahıl suresinin 90. ayetindeki ayetler muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Her türlü kötülüğü, fenalığı ve hadd aşmayı yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt vermektedir ayetini hutbelerde okutmaya başlar. Aslında buraya kadar anlattıklarımız tarihi vakalar. Bir siyasi durumu aslında bize özetler nitelik ama işte bir siyasette kalmadı. Mutlaka dine ve teolojiye de sıçramış oldu. Hadislerin yazımını yasaklar yani sansür uygulatır. Tabi bu sahih hadisler ortaya çıksın diye değil. Sahih olan hadisler yazılmasın kendisini, kavmini ve iktidarı öven hadisler uydurulabilsin diye bu yasaklamayı getirir. Kendisini öven hadisler uydurmasıyla veya uydurtmasıyla meşhur olmasına karşın Ehli Beyti yeren ve Hazreti Ali ile ilgili olumsuz bir algı ve imaj yaratmak için de can canhıraş çalışır. Bu hadisleri burada zikretmeye gerek yok ama bugün hala sahih diye bilinen bazı hadisler de o dönemin ürünleridir. Örneğin hükümdar Allah'ın yeryüzündeki gölgesidir. Ona itaat etmek, Allah'a itaat etmektir gibi hilafeti ya da halifeyi öven hadislerde tam da bu dönemde ortaya çıkmıştır. Ebu Hureyre ismi önemli çünkü bugün ehli sünnet müktesebatı dendiğinde ilk akla gelen isim Ebu Hureyre'dir ve kendisi bir hayli de saraya yakın bir isimdir. Böylesine zalim bir yöneticinin iktidarında saraya yakınlaşarak adeta saraydan nemalanmış ve İslam dininin temeline dinamikler yerleştirmiştir. Tabii daha sonrasında her ne kadar Muaviye işte Allah Resulü'nün efendim vahiy katibiydi ya da ayetel kürsüyü yazdırmıştı gibi böyle uydurmasyon şeyler üretilmeye çalışılsa da tarihi gerçekler ortadadır. O yüzden bugün sünni geleneği temsil eden insanların Muaviye'nin kabrine giderek onun huzurunda bulunmaları ya da onlarla beraber Fatiha okumaları hiç de şaşırtıcı olmasa gerek. Ancak unutmamak gerekir ki kişi sevdiğiyle beraberdir ve bunlar bir duruştur. Bu duruşumuzun da hesabını mutlaka Rabbimize vereceğiz. Niyetim bir gün Ebu Hureyre'ye de ilgili olarak ayrı bir video çekmek ve hadisler konusunu derinlemesine ele almak olacak. Teşekkür ediyorum dostlar. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere.